Arkadaşları davet edelim. Facebook'ta paylaş diyelim. Evet. Yayına geldiğiniz zaman haber verirseniz sevinirim. Birkaç sorum olacak yayınla alakalı. Evet, İsa. İsa geldin mi? İsa, sesim net geliyor mu? Hı, tamam, güzel. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz C O D M oynuyoruz. Ee, uzun zamandır oynuyoruz ama bir türlü yayın yapma fırsatımız olmamıştı. Şimdi güzel bir Battle Royale odası kurduk. Ben de burada arkadaşları izleyeceğim, anlatacağım, eğleneceğiz hep beraber. Ee, hemen şöyle kapımı kapatayım da. Eşli iki kişilik, e, açtık oyunu. Şöyle takımları görebiliyorsunuz. Biz buradan istediğimizi izleyebileceğiz. Ee, takımların çoğu Estate bölgesine gitmiş. Çoğu da Dock'a gitmiş. Dock'takilere hemen bir bakalım. Şöyle. Mesela S F Kankişto'yu izleyelim bir. Üçüncü şa-, bir, heh, üçüncü şahıs moduna geçelim. Çünkü ben bu modu hiç <laughs> sevmiyorum. Ee, oyun sesi hiç geliyor mu size peki? Oyun sesini ben bayağı bir kıstım çünkü ama hani çok da sessiz olmasını istemiyorum. Yayını izleyenler yorum yaparsa ben de ses geliyor mu, yayında donukluk var mı, herhangi bir şey var mı öğrenmiş olurum. Oyunun sesi yok. Şöyle bir bakayım hemen ses ayarlarından. Benim sesim net, iyi, güzel. Şöyle sesler ve grafiklere geleyim. Ana ses, arayüz sesi. Evet, birazcık ses çıkmaya başladı bende. Çok da sesin ön planda olmasını istemiyorum. <clears throat> Onunla ilgili bir yorum yaparsanız sevinirim. Bir de lütfen yayını paylaşın. Paylaştıkça çoğalırız. Damla abla oyunun sesi yok. Şimdi açtım. Şimdi açtım, bakarsanız iki saniye sonra ses düşer size. Bu arada diğerlerine bakalım.
Using adrenaline shot now.
Benim sesim var. Oyun sesi gelmiyor mu? Hala.
Şöyle bir numaraya bakalım. Ne yapıyorlar?
Zombies incoming.
Çatışma olan yerleri izlemek istiyorum aslında direkt ama. Evet. Bu arada ölenler var mı? Oğulcan gitmiş ilk baştan. Dog çok hareketli gözüküyor. Bir de Estate'tekilere bakalım. Estate'te kimler var? Kafsisitos. Paylaşsam ne olacak, <laughs> listemde bir tek sen varsın demiş İsa. Ay, ya bizim bu C O D M grubunda paylaşın lütfen. Emir unutmuş olabilir. Heh, Deniz geliyor mu oyunun sesi?
The revived flight will arrive in one minute.
Peki çok ağır mı bas yani baskın mı oyunun sesi yoksa ım, gayet şey mi? Yani benim sesimden yüksekte çıkmıyorsa sorun yok. Şimdi daha net duyarsınız sıkış, e, sıkışma.
Changing mag.
<laughs> Silah seslerini duyduğunuz zaman daha çok net anlaşılır. Lütfen yayını C O D M grubunda paylaşın bizim grupta.
Your teammate has been killed.
Ee, onaylanacaktır zaten.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Ha, iyi ise tamam. Şimdi bakalım kimler gitmiş?
Chip terminal is almost ready.
Kaf Renoxia gitmiş. Kaf Plus gitmiş. Şöyle kimi izleyelim?
Dog tags have been scanned successfully.
Azap'ı izleyelim bir.
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Evet, Azap'ı izleyelim biraz.
Let's go.
Onun da takım arkadaşı Batuş. Neredeler şu an? Sirk bölgesindeler.
The safe zone is collapsing.
Güzel bir yere, akıllı bir yere atlamışlar. Daha sessiz, sakin bir yere.
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
Yayını lütfen C O D M grubunda paylaşın arkadaşlar. Çıkan arkadaşlar da izlersin. Çünkü haberleri yok. Birazcık acil bir yayın oldu. O yüzden de, e, <clears throat> haber vermeniz gerekiyor kısacası. Şimdi bunlar böyle giderken bakalım. Şöyle çatışmada olan gruplara bakıyorum. Tamam İsa'cığım, görüşürüz. Kendine iyi bak. Ee, çatışmada olan herhangi bir grup yok şu an. Hepsi birbirinden uzaktalar. Şöyle vay hayvan vayı izleyelim. Ne yapıyormuş bakalım. Evet, uçakta geziniyor. T F Winston takım arkadaşı. Ee, P U B G'den çok daha iyi olduğunu düşünüyorum oyunun bu arada. Tabii ki de e, çoklu oyuncu modu çok daha iyi.
The revived flight will arrive in one minute.
Battle Royale'de biraz evet geride kaldı ama daha çok yeni bir oyun. Dördüncü sezon. E, Battle Royale'de de e, bayağı bir değişiklik yapacaklarını düşünüyorum. Ama en çok çoklu oyuncuya şu anda daha çok ağırlık verdiklerini söyleyebilirim. Şimdi bir numaralarını orada bir çatışma görüyorum. Hemen bir bakalım. Evet. Oo, azaplarla çatıştı, çatışıyorlar. Şu an Tuncay'la çatışmadalar.
Reloaded.
Kaf Sisyphos, Taş Plus.
Engaging the enemy.
Evet, gitti. Azap aldı. Alamadı da ya.
Your teammate has been killed.
Aldılar. Evet, bir takım elendi. Gördüğünüz gibi şu anda. yedi numara Riyad. Riyad, tek başına mı yarışıyorsun sen kuzum, kurban olurum. <laughs> Tek başına kaldın mı buralarda? Evet. Bakalım bakalım başka çatışma olan yerlere bakıyorum. Ee, çoğu alanla beraber gelmeyi tercih ediyor. Hani tabii ki de birinci çıkmak için ne yapıyoruz? Daha geriden geliyoruz doğal olarak.
Airdrop has been delivered.
O yüzden de onu tercih ediyorlar. Daha çok. Şöyle on iki numara I am Sorry'e bakalım.
We can land here.
Bakalım onlar ne yapıyorlarmış. Sizce oyunun kazananı kim olur? C O D M grubunda paylaşmayı unutmayın lütfen. Emir kesinlikle unuttu sanıyorum ki. Yayında kaç kişi var görebiliyor muyum acaba yayındakileri? Yayındakileri göremiyorum sanırım kaç kişi olduğunu. Ya ben çok şeyim de bu konuda yeniyim. Bu on map'i yeni kullanıyorum çünkü.
Yo, chip ready for upgrade.
Paskalya yumurtalarımız var.
The revived flight will arrive in one minute.
İçinden çok güzel şeyler atıyor bu arada. Aksesuarlar atıyor bilmeyenler varsa.
Reloading.
Çatışma olan bölgeler var. Herkes ayrı ayrı takılıyor. Herkes ayrı ayrı takılıyor şu an. En sonunda yaklaşacaksınız. Bakalım ne yapacaksınız. Şu Tuğçe'ye bakmak istiyorum. Bence Tuncay abi kazanacak, net bilgi. Deniz, C O D M grubunda paylaşır mısın lütfen yayını? Tuğçe. Ay, karakterin de çok güzel Tuğçe. Evet. Üstlerinden geçtiler on ikilerin ama görmüyor on iki kimse. on iki I Am Soyler'in ve Sparta King'in üstünden geçtiler.
Roger that.
Drop'a mı gidiyorlar? Yo, drop'a gitmiyorlar. Şu anda tam rakiplerinin üstündeler. Bakalım. Zamanında başlattığınız için sağ olun. Ne demek? <laughs> Zamanında başlatmak görevimiz. Hoş geldiniz yayına bu arada.
Engaging the enemy.
Airdrop has been delivered.
Ve bakalım neler olacak.
Reloading! Cover me! Enemy down!
Tuğçe gayet güzel gidiyor. Bastır Tuğçe, bastır Tuğçe, haydi. Şimdi ben de katılacaktım ama benim çok mu-, muhteşem, mükemmel oyunumu görmenizi istemediğim için <laughs> izleyici modunda sizlere anlatmayı daha uygun gördüm. Evet, kaç takımımız kaldı bu arada? Şöyle haritamızı biraz küçültelim. Evet, e, bayağı bir ölen var.
Paylaştım ama teşekkür ederim Deniz. Biraz geç oldu ama yani paylaşın, mümkün mertebe onaylanacaktır onlar. Ee, bakalım Tuncay. Şimdi en çok kill alan kim? Batuş iki almış. Azap iki almış. Nan, Nanco. Nanco dört tane kill almış. Yani o da şeyin, e, Tuğçe'nin ekip arkadaşı zaten.
Using adrenaline shot now.
Evet. Alan yaklaşıyor. Bu neden büyüyor ya? Yalnız ben var ya, çatışmaları hep kaçırdım ne hikmetse. yedi sekiz Riyad Just. Riyad sanırım Arap. Evet, altı numara azaplarla yan yanalar. Şimdi bir çatışma çıkacak aralarında, bakalım kim kazanacak. Çünkü dip dibeler şu anda. Hele ki o tarafa doğru. Evet. Kaydı kaydı ama canı çok az, can basması lazım yoksa gidecek.
Your teammate has been killed.
Evet. Ve bir takım daha gitmiş oldu. Bakalım şimdi kimler? Şurası on numaranın orası karışık gözüküyor.
We can land here. Terminal is almost ready.
Deep klanı. Evet, herkes o tarafta. Şimdi alanın içine girecekler.
Reloading.
Drop kesecek kesin. Drop'a bakacak kimse var mı yok mu? Ona göre hamlesini düzgün kullanmaya çalışacak. Delay koysaydınız yayından bakıp eliyle koymuş gibi buluyor.
The safe zone is collapsing.
<laughs> Anlamadım ama. Evet. Keşke dürbünü açtığımda ben görebilseydim. Görmüyorum herhalde onu. Yani bak, bakış açısını göremiyorum. Birinci şahıstan olursa görebiliyor muyum? Evet, onda görebiliyorum. Birinci şahıs mı takılsak acaba?
The revived flight will arrive in one minute.
Şimdi şöyle hiç bakmadığımız kimse var mı? S F Meltem'i izleyelim biraz da. S F Meltem. Bak hiç yerinde durmuyor. Ben böyle robot gibi sağa sola koşuyorum mesela. Çok yanlış. Gördünüz mü? Oyuncu dediğin Meltem gibi olmalı. <laughs> Tuncay kazanır bence de demiş. Taner, Taner grupta paylaş. Taner geldiysen lütfen grupta paylaş. Ee, Emir sanırım unuttu ya da geç kaldı. Bilmiyorum, sen paylaşırsan zaten görürler çoğu kişi. O yüzden de grupta, her iki grupta da paylaşırsan hem alım satım grubunda hem büyük grupta sevinirim. <clears throat> Çatışma olan yerler var mı? Hala yemin ediyorum şeyler var ya yalnız. Şu dipler resmen sürekli alanla yarışıyorlar. Hep alan dibindeler yani böyle. Evet. Bakalım. Bu bölge karışık. Yani elli numara Tuğçe'lerin olduğu bölge karışık. Herkes orada toplanmış durumda. O yüzden de ben onları izlemeyi tercih ediyorum. altı numara çok uzakta şu an, on numara da öyle. Evet, burası karışık. Şöyle I am sorry'e bir bakalım. üç, üç takım bir arada şu anda. Bakalım birbirlerini <laughs> ne zaman bulacaklar. Anne ne yapıyorsun?
Sigara arıyorum.
Hala arıyorsun. Gelmedi mi Mustafa?
Geldim, kapalıymış.
Hmm. Evet. Oo.
Engaging the enemy.
Tuğçe I am sorry'e karşı bakalım ne kadar başarılı olabilecek. Gidiyor. Yalnız Namco sanırım şey, inanç, inanç olması lazım onun. Gayet güzel oyuncu. Dedim ki benim maşallah dediğim bir gün yaşıyor. Onları da kaybettik. Ee, Sparta King de çok iyi oyuncu. O da bizim klanda zaten. Bakın herkes buraya toplanmış durumda. Bayağı bir çatışma var. Bakalım kimler ne yapacak? Psikoz. Psikozu açmış. Bu psikoz şey. E, açtığınız zaman bizim e, özel güçlerimiz var diyelim. Açtığınız zaman üçe bölünüyor ve bulamıyorsunuz belirli bir müddet hangisinin gerçek olduğunu.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Klonlanıyor kısacası.
The revived flight will arrive in one minute.
Evet. Azaplar tam ortak bölgede. Ee, şeyler, dip generaller yine şeyde dışarıda, en iyi burası şu anda. Vay hayvan vay da gitti. Gitti, o da gitti. Evet, yirmi bir numara T F Winston da orada. Bakalım Sparta King güzel hamleydi. Onlar da aldılar.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
yedi takım kaldı şu anda sanırım. Takım arkadaşının künyesini aldı, tekrar diriltecek. Birisi var ya, keskin nişancıyla çatır çatır.
Sıkıyor. Ama kim sıkıyor göremiyorum.
Dog tags have been scanned successfully.
Şöyle Kankişko'ya bakmak istiyorum.
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
Ay ay gidiyor, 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 gidiyor. Ama çok alanın dışında dolaştınız hep. Dur bakalım kurtarabilecek mi takım arkadaşını? Evet, geldi. En azından alana ölmemiş oldu. Bu da bir başarı. Ay ama Deep General geldi. General ya da <laughs> hangisini kullanıyorsa geldi ve gitti.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Evet.
The last revived flight will arrive in one minute.
Aa.
Your teammate has been killed.
S F Y Hacı da gitti ve Tuncaylar'da sıra. Bakalım Tuncay ne yapacak? Keskin nişancıyı tercih ediyor. Şöyle birinci şahısa geçelim ki daha net görebilelim. Vay, egzotiği kapmış. Çat. Ha gayret.
Chip terminal is almost ready.
Gitti. Evet, egzotiği alan bu oyunu birazcık önde bitirir. Azap Batuş, Deep Delphoi, Sparta King. Azap'la Batuş birazcık şanslı çünkü takım olarak kaldılar. Diğerleri tekli.
The safe zone is collapsing.
onla on iki. Evet, şu anda böyle izleyebiliriz. Üçüncü şahsa geçelim. on numaraya yaklaştılar şu anda. Bakalım, gitti.
Only two teams left, getting close to victory.
on numarada gitti. Ve şu anda Sparta King ayrı. Yalnız üçü de benim klanımdan. <laughs> Üçü de bizim klandan kalan son üç, e, Joe Team klanından oldu. Hangisi kazanırsa kazansın hiç önemli değil <laughs> şu anda. Tabii ki de klanlar savaşı falan değildi ama böyle bir tesadüf oldu diyelim. Canlarım benim. Evet. Aha, buldu. Nerede? Nerede? Batuş'la çatışıyor. Dur. Dur, Batuş'a bakmam lazım.
We have a winner.
Aa!
Ve kazanan Azap'la Batuş oldu. Altıncı takım kazandı. Güzel bir maç oldu. Ellerine sağlık diyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğenirseniz bunların devamı gelebilir. Özellikle CODM grubu için söylüyorum bunu. Yani, e, yayınları paylaşmamızı isterseniz böyle, e, çoklu oyuncuda ya da B R'de ortaklaşa yaptığımız şeylerde ben her zaman varım demektir. Dörder ölüm yapmışlar. Dörder kişi öldürmüşler. Tebrik ediyoruz. Ellerine sağlık diyoruz. Başarıların devamı diliyoruz. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Diyeceğim. Kapatabiliyor muyum? Evet.